Tomris'in kitaplığından herkese merhaba. Bugünkü konumuz okuma listeleri. Okuma listelerini nasıl hazırlıyoruz? Okuma listesinden kasıt bir genel, iki daha aylık, yıllık vesaire daha özel planlar. Şimdi genel planları ben nasıl hazırlıyorum? Okuma listelerimi nasıl yapıyorum? Veya kütüphaneme kitapları nasıl ekliyorum? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Kütüphaneme kitapları eklemekte normalde ilk başlarda yaptığım şey direkt olarak şu kitabı feyz almaktı. 100 temel eser özetleri var burada ama ben bu özetleri okumuyorum. Bunu sadece ilk kısmında hangi kitaplar olduğunu yüzünde sıralamışlar. Oradan takip etmeye çalışıyorum. Hatta uzaklaştığımda şunu fark ettim. Sonuçta çok fazla orada Türkçe güzel eser var önerilen ve ben bunları okumuyorum. O yüzden de bunu daha fazla karıştırmalıyım ve daha fazla hatırlamalıyım diye düşünüyorum. Burada çoğu zaten bu 100 temel eserin eğer incelediyseniz göreceksiniz ki çoğu Türk edebiyatına da ait. Yabancı kitaplar çok daha az ama temel eserler veya klasikler denildiğinde akla çok fazla yabancı geliyor aslında. Ve klasik eser okumaya başladığınızda, meylettiğinizde biraz Türk edebiyatından uzaklaşabiliyorsunuz. 100 temel eserin de epey bir kısmı Türk edebiyatına ait, Türkçe. Bunlardan bununla ilgili mesela şunu söylemek istiyorum ama 2008 yılında bir değişiklik olmuş. Onun dışında çok değişmiyor içeriği. 2008 yılında Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli çıkartılmış listeden ve Tarık Buğra'nın Osmancığı eklenmiş. Bunu özellikle şu açıdan vurgulayacağım. Bence siz bunu 101 yapın ve ikisini de dahil edin, ikisini de listenize katmış olun diye düşünüyorum. Buradaki kitapları okumaya çalışıyorum ve çalışacağım, devam edeceğim buna. Çünkü çok fazla var ve çok da kolay değil <laughs> bence bunların hepsini okumak. Bunun haricinde 100 temel eserden sonra okunacaklar diye de bana verilmiş güzel bir liste vardı. Bu da fakülte yıllarında bize diksiyon dersine gelmiş bir öğretmenimizin, Ankara Üniversitesi'nde de kendisi dil bilgisi hocasıydı zaten, önerdiği bir listeydi. Bir kez Ankara Üniversitesi'ndeki dersine bizi davet etmişti ve biz başka fakülteden insanlar olarak gitmiştik birkaç arkadaş. Ve burada mesela sezon başıydı zaten. Öğrencilerine şey diye bahsetmişti. Orada edebiyat okuyordu bu öğrenciler. Edebiyat öğrencilerinin dersine girmiştik. Ve girişi kadının şeydi. 100 temel eseri zaten okudunuz. O yüzden ben size 100 temel eser sonrası okunacaklar listesi veriyorum dedi. Ama şimdi şunu düşündüm. <laughs> Yani 100 temel eseri kaçımız acaba lise bitimine kadar okumuşuzdur? Çünkü karıştırırsanız göreceksiniz aslında o kadar da kolay değil ve o kadar da bunları okuyanı bulmak yine kolay değil bence. Çünkü çok fazla gençler haliyle daha çekici olabilecek kitapları da okuyorlar. Ama burada çok edebi değeri yüksek ve çok fazla kitap var yani. Hani çok zannetmiyorum yani <laughs> 100 temel eseri lise çağında bitirmiş insanların var olduğunu. Varsa gerçekten tebrikler <laughs> bence, harika insanlar onlar.
Belki bu köy enstitüleri dönemlerinde falan vardır öyle öğrenciler.
Evet olabilir ama yani gerçekten helal olsun demek isterim yani.
Hani işte televizyonun, sosyal medyanın falan olmadığı zamanlarda, insanların daha çok kitap okuduğu zamanlarda ama günümüzde biraz zor gibi.
Yine de şu açıdan da zor diye düşünüyorum. Sonuçta evet belki pek çok yani şu an ilçelerde dahi kütüphaneler var. Milli kütüphaneler var ve onlardan da bu kitapları temin edebilirsiniz ama yine de kitaplara ulaşma noktasında da sıkıntılar olabilir. Dolayısıyla lise bitene kadar 100 temel eseri bitirmek yani harika bir yani hedef bence. Bunu yapabiliyorlarsa öğrenciler muhteşem bence. Ve ben lisede olsaydım yani böyle bir şeyi çok isterdim diye düşünüyorum. Buna niyet ederdim. Şu anki aklımla tabii ki. Çünkü <laughs> o dönemden geçtim ama yapmadım.
Yani biz de bir zamanlar lisedeydik ama
Çünkü <laughs> evet biz de bir zamanlar lisedeydik ama başka başka kitaplar okudum. Çünkü öncesinde önüme geleni okumak gibi bir yani ilginç bir de adetim vardı yani. Veya kütüphaneye gittiğimde de işte öyle turluyordum. Hangi kitap öne çıkıyorsa bir şekilde çekiyordum falan böyle. Biraz karambole okuyordum. İlginç bir okuma maceram vardı yani o dönemlerde. Ama bu kitapları okumayı aslında isterdim. Keşke öyle yapsaydım. Yani hayatla ilgili bir pişmanlığım olarak tarihe geçebilir bu da. Bunun haricinde buradan dediğim gibi okumaya çalışıyorum. Bunun haricinde okudukça kitaplar da size yol gösteriyor ve yeni kitapları açıyor. Okudukça çünkü atıflar var. Yani pek çok kitapta yazarlara atıflar var, kitaplara atıflar var, olaylara atıflar var. O kadar çok atıf var ki. Mesela şimdi şu aralar işte Fransız Teğmen'in Kadınını da okuyorum. Orada zaten çok fazla atıf var. Fowles yani atıf üstüne atıf sürekli, o da böyle hatta Oğuz Atay gibi sürekli şey yapmış yani. Öyküsünü çok dallandırmış. Sürekli başka şeylerden bahsediyor. Mesela Pire Rafaelli diye bir akımdan bahsediyordu. Sonra onu araştırdım, onu öğrendim falan yani. Kitaplar da başka kitapları getiriyor yanında. Veya izlediğiniz dizi filmlerden bile ya da izlediğiniz bambaşka programlardan bile öneriler, ilginizi çeken şeyler, belgesellerden falan çok fazla şey gelebiliyor yani. Size kitap girdisi, verisi gelebiliyor. O yüzden onlardan da kitaplarınızı okuma listelerinize dahil edebilirsiniz. Bununla ilgili şöyle bir tavsiyem olacak. Bir kitabı birisi önerdikten sonra direkt listenize dahil etmeyin bence. Mutlaka şöyle bir süzgeçten geçirin. İnternete girin, yorumlara bakın. Yorumlarla ilgili de şimdi çok fazla artık aynı siteye şey yapmayayım, reklam veriyor gibi olmayayım ama özellikle Kitap Yurdu'na gerçekten çok fazla yorum var. Başka yerden alsanız bile, başka yerden alışverişleri yapsanız dahi bence Kitap Yurdu'nun yorumlarına bakın. Çünkü en fazla yorum zenginliğini ben orada görüyorum. Eğer başka önerisi olan varsa lütfen onu da bize belirtsin ama Kitap Yurdu'ndaki kadar herhangi bir kitapla ilgili yorum zenginliğini ben hiçbir sitede görmedim. Bununla yarışan bir de çok meşhur kitaplarda Ekşi Sözlük var. Ekşi Sözlük'ten de bakıyorum ben. Ama Kitap Yurdu'ndan mutlaka bakıyorum. Yani herhangi bir kitabı almadan önce yorumlarına mutlaka bakıyorum.
1000kitap da güzel değil mi? 1000kitap uygulaması.
Bin Kitap uygulaması da güzel ama Bin Kitap'ta ben daha zor buluyorum yani. Bin Kitap.
İncelemeler var kitaplarla alakalı.
Şöyle, Bin Kitap'la ilgili şöyle bir sıkıntım oluyor. İncelemelerde çok fazla bence ipucu oluyor. Yani tadını kaçıracak kadar. Kitap yurdunun yorumlarında çok onu görmüyorum. Daha böyle kısa kısa, daha öz, daha işte güzel fikir verebildiğini düşünüyorum. Çok fazla o ipucunu vermiyorlar Kitap Yurdu'nun yorumlarında. Bir de zaten yine bu ipucuna değinmişken şunu da söyleyelim. Bir kitapla ilgili artık okuyup okumama kararını verdiniz. Daha fazla yorum okumayın <laughs> bence. Çünkü her an bir yerlerden önemli bir ipucu çıkabilir ve sizin kitap okuma zevkinizi bozabilir. O yüzden verdiğinizden artık yorumlara bakmayın diye düşünüyorum. Bunun haricinde yani sürekli zaten algılarınızın açık olması kitaplarla ilgili direkt sizi liste oluşturmaya mecbur mail ediyor. Mesela izlediğiniz dediğim gibi belgeselden bile kapabiliyorsunuz. Ben mesela Mehmet Niyazi ile ilgili bir kitap okumaya onunla ilgili bir belgesele denk geldikten sonra karar vermiştim. Tabii yazarla ilgili belgeseli izleyip onun kitabını okumak çok normal olsa da sonuçta başka belgeseller de size başka kitapları çağrıştırabiliyor veya böyle kitaplar önerebiliyor. Mehmet Niyazi de bu arada çok önemli bir yazar. Okumanızı da yine ondan bir şeyler okumanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde genel listelerimi dediğim gibi böyle oluşturuyorum. Bazıları ile ilgili direkt kendime notlar alıp işte şunu oku, şunu araştır tarzında zaten postitleri yapıştırıp dolaplarıma koyuyorum bunları. Postitler aracılığıyla yapıştırıp koyuyorum. Direkt listeme eklemediğim kitaplar oluyor. Bazılarını uzun süre listede bekletiyorum. Çünkü sonrasında vazgeçtiğim falan da oluyor. Öyle bir opsiyon da tanıyabilirsiniz kendinize. Kitapları oluşturduktan sonra sepetinizde falan ya da alışveriş listenizde de bekletin internetten. Hemen acelecilik yapmayın diye düşünüyorum. Eğer çok çok emin değilseniz o kitabı almak noktasında. Tabii bir kitap oburu olarak <laughs> bunun benim tarafımdan gelmesi bilmiyorum çok şey olur mu, yani doğru olur mu, ama ben de hemen dahil etmemeye çalışıyorum. Tabii ki bazı işte acele aldığım kitaplar hariç onların da genelde sebepleri oluyor diye düşünüyorum. Onun haricinde bence kitap yazar çeşitliliği yapmakta da fayda olduğunu yine ben düşünüyorum. Bir yazara takılmak yerine bence yazar çeşitliliğine ulaşmak daha güzel diye düşünüyorum. Tabii ki favori yazarlarınız olacaktır. Tabii ki bazı yazarları çok daha fazla okuyacaksınızdır ve onları daha çok seveceksinizdir ama yine de yazar çeşitliliği yapmakta da fayda var. Ayrıca bu listelerimi oluşturduktan sonra ve kitaplarımı kütüphaneme kattıktan sonra nasıl peki aylık okuma listelerimi hazırlıyorum veya nasıl okuyorum? Burada mesela şeyi ben çok yapamıyorum, yani tercih de etmiyorum. İşte bu ay şunları şunları okuyayım tarzında sadece bazen dönem dönem yarım kitaplarım noktasında hadi bunları bitireyim diye bir kendimi işte teşvikim olabiliyor ama onun haricinde şunu daha çok seviyorum. Yani hemen her türden okunmamış kitaplar olduğu için kütüphanemde O anki moduma göre, ruh halime göre, canım hangi kitabı okumak istiyorsa onu seçebilmeyi daha çok seviyorum. O yüzden yani işte 5 tane 6 tane kitap yığıp hadi bunları oku bu ay tarzındaki bir zorlamayı sevmiyorum. Çünkü onları belki planlıyorsunuz ama sonra işte ayın ortasında canınız öyle bir şey okumak istemiyor. Yani hani kurgu okumak istiyorsunuz. Yani bir şekilde hikaye okumak istiyorsunuz ama roman koymuşsunuz. Klasik okumak istiyorsunuz ama başka işte popüler bir kitap koymuşsunuz. Yani o okuma isteğinizi tam olarak bence öngöremezsiniz. O yüzden o aylık okuma listelerini ben tercih etmiyorum. Tercih ediyorsanız ve %100 uyuyorsanız da bravo, <laughs> o da güzel bir şey ama ben onun yerine biraz daha bu anlamda özgür olmayı seviyorum kendim. O yüzden daha çok moduma göre seçmeyi seviyorum ve bu yüzden bile kütüphanenizde bence okuyabileceğiniz kitaplar olmalı. Çünkü bazı görüşlere göre mesela bitir al kitabı, öyle düşünen arkadaşlar da var. Hatta benim arkadaşlarımdan bir tanesi de bana bu uyarıyı yapmıştı. Yani hani kitaplarını bitir sonra al, bitirdikçe al diye ama ben bundan şu anlamda da korkuyorum yani. Kitapsız kalma olayı öyle bir risk, almak istediğim bir risk değil. Ya da şu da değil. Mesela işte ne istiyorum? Canım ne istesin? Böyle değişik bir şey. Masal okumak istedim. Yani masal okumak istiyorum. Öyle bir şey geldi. Gece yarısı. Gece yarısı masal okumak istiyorum. Bu yani okumadığım masal kitabı benim kütüphanemde olmalı. Böyle bir yapım var yani ve var. <laughs> O yüzden ya da siyaset okumak istiyorum. Canım öyle bir şey istedi. Yani kitap aşeriyorum resmen ve her türden kitabımın olmasını da o yüzden de seviyorum. Evet.
Şöyle bir şey yapılabilir mi? Zamana göre okuma. Mesela Mart ayında işte 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü ya.
Nasıl? Hı hı.
İşte gazetelerde, televizyonda, sosyal medyada sürekli bununla alakalı bir şeyler duyuyor insan.
Hı hı.
İşte 18 Mart yaklaşırken Çanakkale ile alakalı bir kitap okumak. İşte Kasım ayında 10 Kasım yaklaşırken Atatürk'le alakalı veya Ramazan'da dini bir şeyler okumak veya Kur'an okumaya çalışmak gibi.
Hı hı hı. Evet, o da zaten işte o istek geldiği için o tarz kitapları da yine isteğinizle bağdaşır şekilde okuyabilirsiniz. Yani bu da güzel olabilir. Konsepte uygun. Hani o anki çevrenin konseptine uygun kitaplar okumuş oluruz.
Okumak da daha rahat olabilir belki. Daha çok ilgi çekebilir.
Tabii çevrede zaten bunun hani böyle olduğu şuradan da belli. Sonuçta çok satanlar, bu arada onu da söylemeliydim. Şimdi listelerimin bir kısmını da sürekli işte bu ana sayfalara, işte internet sitelerindeki ana sayfalara girip, çok satanlara girip bir kısmını da oradan alıyorum. Çünkü yani gündem olmuş kitaplarla ilgili fikir sahibi olmamayı da sevmiyorum. O yüzden okumasam dahi bir kitapla ilgili kabaca bilgimin olmasını seviyorum yani. Hani işte Ben Kirke mesela kitap çok meşhur şu ara, okumayı düşünmüyorum. <laughs> Ama mesela bununla ilgili işte yazarı kimdir? Ne tarz bir kitaptır? İşte okumayı sever miyim, ister miyim, ilgimi çeker mi tarzında bir ön araştırma yapmayı seviyorum. Genel olarak Yani kitaplar üzerine de konuşmayı veya kitaplarla yaşamayı sevdiğim için gündemdeki kitaplarla ilgili de fikrim olsun istiyorum. O yüzden de normal çok satanlar listelerini, yeni çıkanları falan da takip edip kabaca onlarla ilgili de fikir edinmeye çalışıyorum ben kendim. Ve zamana göre evet, yani o anki duruma göre de o konseptteki kitapları okuyabiliriz. Böyle de oluşturabiliriz listelerimizi. Ama ben dediğim gibi ruh halime göre canımın istediği kitabı her an kütüphanemde bulabilmeyi seviyorum. O yüzden de kalabalık bir kütüphanem var ama herkes tabii ki böyle bir, yani bu lüks gibi de gelebilir ya da bu şımarıklık gibi gelebilir. Hani öyle de gelsin istemem. Buna alternatif olarak da her zaman söylüyorum, ilçe kütüphanesine gidebilirsiniz. İlçe kütüphaneleri zengin ve hakikaten her yerde var sonuçta. Eğer yoksa sizin bulunduğunuz ilçede böyle bir kütüphane, bununla ilgili çalışmalara girelim bence. Ve her ilçede kütüphane var diye biliyorum ben de. Yoksa bile bununla ilgili çalışma yapılabilir diye düşünüyorum. Hatta daha ücra yerlere de kütüphaneler yapılabilir, ulaştırılabilir. Hatta buradan o zaman böyle bir çağrıda da bulunmuş olalım. Daha küçük bir yerde yaşıyorsanız, köy olur, kasaba olur ve kütüphane yapmak istiyorsanız, kütüphaneniz yoksa bu noktada bir girişim yapabiliriz. Yani bir paylaşımda bulunabiliriz ve buna öncü olabiliriz diye düşünüyorum. Kitap sever insanların sadece kitap okumakla veya kitap yorumlarını yapmakla birbirlerine kitap fikri vermek dışında da yapabilecekleri güzel şeyler var. O yüzden bu videoyu izleyenler arasında böyle bir şey vesile olmak isteyen varsa buna da seve seve ben dahil olmak isterim. Buradan böyle bir harekette başlatabiliriz yani.
Ben de.
Evet, biz dahil olmak istiyoruz yani. Okuma listesi onun dışında yani şey konusunda çok sevmiyorum. Mesela bu ay işte 10 kitap, 5 kitap, böyle bu hedeflerle ilgili çok takılmayın bence. Çünkü bazen öyle güzel kitap okursunuz ki o kitap zaten böyle 10 kitaba, 1000 kitaba değerdir ve onun tadı damağınızda kalır. Daha yavaş yavaş okursunuz. Sayının hiçbir önemi kalmaz yani. O yüzden çok fazla sayılara takılmayın. Bunlar sizi motive etsin ama çok sayı bağımlı okumaya çalışmayın yani bence. Okuma listeleri böyle. 100 temel eser önemli. <laughs> Bence 100 temel eserden okumalıyız diye düşünüyorum. Bir de yine bugün okuduğum Çehov'la ilgili kısımda şundan bahsediyordu. Yok pardon, çok pardon, yanlış kitaptan alıntı yapacaktım. Fransız Teğmen'in Kadını'nda bir yerinde diyor ki hangi işte doktor şey okur mu, klasik okur mu tarzında, hani ne bilsin tarzında bir <laughs> cümle vardı. Onu özel videoda daha düzgün ifade ederim, tam cümleyi okurum ama Böyle bir şey de var tabii ki. Evet, mesleki olarak belki doktorsanız hani kitap çok fazla okuyamayabiliyorsunuz yani. Öyle sıkıntılar da olabiliyor çalışma hayatında ama yine de kitapları her daim hayatımıza dahil edelim ve bolca kitap okuyalım. 100 temel eseri okumakta asıl bunu demek istiyordum yani. Yoğun meslek yaşamlarında veya yoğun öğrencilik yaşamlarında kitaplar bu kadar okuyamamış olabiliyoruz. Bundan da gocunmayalım bence. Her zaman okuyabiliriz. Hiçbir zaman geç değil. En temel eserleri bile okumamış olsanız da başlayın. Bugün başlangıç olsun. Temel eserlerle başlayalım ve bu güzide harika eserleri okuyalım diye düşünüyorum. Hoşçakalın.